Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Saitama Battlegrounds oynuyoruz. Bu karakterle de ben çok iyi oynayamıyorum ama arkadaşlar, şimdi ben bazı şeyleri öğrendim video konusunda. Videolar gelecek ama biraz uzun sürede. Şöyle. Bir de şöyle yapayım. Şöyle. Şimdi videolar gelecek ama hani biraz uzun sürecek yine dediğim gibi. Öyle. Çünkü daha yeni yeni bir şey öğrendim. O yüzden. Yani kısacası ben videolarıma edit yapmayı öğrendim. Bir video var, onu editliyorum şu an. Videosuz kalmayın diye çektim. Bu videoyu çekiyorum şu an yani. O en kısa zamanda gelecek ama o video. Ah. Ya Allah Allah. Baba çal, baba çal, bizi de bir çal. Neyse hadi. O animasyon. Baba çal, baba bizi de bir çal. Yeni mouse aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bana.
Evet arkadaşlar, böyle öldürmeye çalışıyoruz. Bu arada ismi Strongest Battlegrounds oyunumun. Bilmeyen yoktur ama yine de söyleyeyim dedim. Baba çal, baba bizde bir çal. Arkadaşlar bok gibi oynuyor olabilirim. Vallahi önüme gelen herkese vuruyorum şu an ama sonumuz belli değil. Şu an adamla V S atıyorum. Baba çal, baba çal, çal bizi de bir çal. Ya ben onu Abi V S... Abi bir dakika. Ben hangisiyle V S atıyordum? Şununla mı? Ya ha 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 ha. Arkadaşlar. Kumulala kumulala kumula sabesta. Baba çal çal biz de çal. Ya vallahi takıldı dilime ya şarkı. Hadi. Aha. Tam şuraya doğru atıyorum. Ya ay ananı bacını. Hay ananı bacını. Gerizekalı. Sen geri ben zekalı, diğerleri max karizma. Dırırır. Aral. Sövüyordum az kalsın.
Vay oğlum çok üzüldüm lan. İlk defa hareket, e, hava, iyi bir hareket yapınca Emir'in mekanı. Baba çal biz de bir çal. <laughs> Oğlum şu an ben mi iki v bir atıyorum? O adam mı iki v bir atıyor? O adam mı iki v bir atıyor? Hiç bilmiyorum ya. Hangimiz iki v bir atıyor? Baba çal bizi de bir çal, sana ben çalacağım. Boş yere yanlışlıkla yaptım. <laughs> Adam adam hiç özellik kullanmadan Aa konuşamıyorum. Adam her her özelliğimden hiçbir şey yapmadan kaçtılar. Ya öldüm öldüm öldüm. Anam, pardon. Vahap V S gel. Onu hatırlayanlar var mı? Acaba aranızda? O zamanlardaki masum beni sinir ediyordu. Aa! Ya aa! İkinci ya! Bir de ultimate açtım ikinci. Ay, çalacağım artık hepinize. Bana çağırırız da bir çal bir de zencefil. Sen bir dıt çocuk. Oğlum biz...
Alın. Ay. Aman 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 uyuyayım. Eee, kaç kişi bana vuruyor? Ya bir git ananı bak. Lan bir dur bir dur bir. Lan yeter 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 yeter. Bıktım yeter yeter. Ah. Bir açar bizi de bir çal, ben de çalacağım. Hepinizi çalacağım. Ananı.